Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizi setinden yepyeni görüntülerle geldim. Dizinin e, bölümünden, altıncı bölümünden olan kareleri e, paylaşıldı ve biz de her zaman olduğu gibi sizler için o güzel ve muhteşem kareleri ilk önce sunmaktayız. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. E, Yalı Çapkını başarılı oyuncularıyla, başrol oyuncularıyla e, çok beğenildi ve reytingleri alt üst etti. Biz de Yalı Çapkını hayranları için, dizini sevenler için yepyeni kareleri, en özel ve en güzel kareleri her daim sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.